Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Yunus Akgün, bir zamanlar Galatasaray kadrosunda gönderilecek isimler arasında yer almasına rağmen, kısa sürede taraftarların gözdesi haline geldi. 24 yaşındaki kanat oyuncusu, Kerem Aktürkoğlu'nun yerini alarak takımın vazgeçilmez oyuncularından biri olmayı başardı. Bu sezon, beklenen patlamayı gerçekleştirerek kendisini kanıtladı ve gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Taraftarlar, onun sahadaki enerjisi ve etkileyici yetenekleriyle takımın dinamiklerini nasıl değiştirdiğini hayranlıkla izliyor. Geçtiğimiz sezon İngiliz ekibi Leicester City tarafından alınmayan 4 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunan Yunus, bu sezon Galatasaray'ın ilk 11'inin önemli bir parçası haline geldi. Okan Buruk'un ona duyduğu güven, genç futbolcunun performansına olumlu yansıdı. Sarı kırmızılı formayı giydiği 12 maçta 4 gol atıp 1 asist yaparak takımına önemli katkılarda bulundu. Bu istatistikler, Yunus'un hem ofansif hem de defansif yönleriyle takım için nedenli kıymetli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Taraftarlar, onun sahada yarattığı heyecanı ve etkileyici oyununu takdirle izliyor. Yunus'un yeniden doğuşu, takımın performansına da olumlu bir etki yaptı. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'ya transferinin ardından, Yunus'un gösterdiği performansla birlikte, taraftarlar genç oyuncudan beklentilerini artırdı. Artık takımın hücum organizasyonlarının önemli bir parçası olan Yunus, hızla büyüyen yetenekleriyle Galatasaray'ın gelecek hedeflerinde kritik bir rol oynayabilir. Okan Buruk'un ona duyduğu güven, oyuncunun kendisini geliştirmesi ve takımın başarısında söz sahibi olması açısından büyük bir fırsat sundu. Galatasaray'ın teknik ekibi, Yunus'un potansiyelini açığa çıkardığına inanıyor. Geçmişte, kiralık olarak oynadığı dönemlerde beklenen katkıyı veremeyen Yunus, şimdi sahadaki varlığıyla adeta yeniden doğdu. Genç futbolcunun, Galatasaray'ın dinamiklerini değiştirebilecek bir oyuncu olduğu net bir şekilde görülüyor. Taraftarlar, Yunus'un sahada gösterdiği performansla birlikte takımın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında büyük bir etkisi olacağına inanıyor. Gelecekte, Yunus'a gelecek astronomik teklifler de merakla bekleniyor. Galatasaray, 20 milyon euronun altındaki tekliflere yanıt vermeyeceklerini duyurdu. Bu durum, genç oyuncunun takımda kalmasını ve daha fazla gelişim göstermesini sağlayacak bir ortam oluşturuyor. Taraftarlar, Yunus'un Galatasaray formasıyla daha büyük başarılara imza atmasını umut ediyor. Bu potansiyel, Galatasaray'ın gelecekteki başarıları için büyük bir avantaj yaratabilir ve genç yıldızın ismi, futbolseverler arasında sıkça anılmaya devam edecektir.
Karim Benzema'nın Galatasaray'a transfer olabileceği yönündeki iddialar, futbol dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Efsanevi Fransız forvet, Arap Yarımadası'ndaki Al Ittihad forması giyerken, bir anda Galatasaray taraftarlarının hayallerini süsleyen bir isim haline geldi. Real Madrid tarihinin en çok gol atan ikinci oyuncusu ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 5 kez kazananı olarak tanınan Benzema, futbol kariyerine ve kazandığı sayısız başarıya baktığımızda, onun Galatasaray'a katılması, takım için büyük bir değer yaratabilir. 23 şampiyonlukla dolu kariyeri, onu yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda bir lider olarak da ön plana çıkarıyor. Benzema'nın Galatasaray'a katılması durumunda, sarı-kırmızılı ekibin hücum gücünü katlayarak artıracağı kesin. Taraftarlar, onun yaratıcılığı ve golcülüğünün, takıma dinamizm katacağını ve şampiyonluk hedeflerine ulaşmada kritik bir rol oynayacağını düşünüyor. Benzema'nın deneyimi, genç oyuncular için büyük bir ilham kaynağı olurken, Galatasaray'ın uluslararası arenada da ses getirmesi için büyük bir fırsat sunuyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın futbol tarihinde yeni bir sayfa açılabilir ve Benzema, Türk futboluna yeni bir soluk getirebilir. Taraftarlar, bu potansiyel transferin gerçeğe dönüşmesini dört gözle bekliyor. Karim Benzema, futbol sahasında eşsiz yetenekleriyle tanınan bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Hızlı driblingleri, güçlü şutları ve mükemmel oyun görüşü, onu rakip savunmaları alt üst eden bir merkez forvet haline getiriyor. Özellikle son dönemdeki kariyerinde geliştirdiği pas yetenekleri sayesinde yalnızca gol atmakla kalmıyor, aynı zamanda takım arkadaşlarına da pozisyon yaratıyor. Benzema'nın teknik becerileri, ona sahada özgürlük tanırken, bu da Galatasaray'ın hücum hattındaki çeşitliliği artırabilir. Eğer Galatasaray'a katılırsa, onun yaratıcı oyun tarzı ve skora katkı sağlayan yetenekleri, taraftarların büyük beklentiler içerisinde olmasını sağlayacak ve Türk futboluna yeni bir soluk getirebilir. Benzema'nın Galatasaray formasıyla nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor. Bu, futbolseverler arasında heyecan verici tartışmalara yol açacak bir gelişme olabilir. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Karim Benzema, 2021-2022 ve 2022-2023 sezonlarında gösterdiği performansla futbol dünyasında adeta parladı. Real Madrid formasıyla çıktığı 648 maçta 354 gol atarak, yalnızca bir golcü değil, aynı zamanda oyunun dinamiklerini değiştiren bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Özellikle 2021-2022 sezonunda, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği üstün performansla takımının zaferinde kritik bir rol oynadı ve bu başarısı ona Ballon d'Or ödülünü kazandırdı.
2022-2023 sezonunda da etkileyici bir grafik çizen Benzema, sahada sergilediği liderlik özellikleriyle genç oyunculara ilham kaynağı oldu. Hem ligde hem de Avrupa'da elde ettiği başarılar, onun kariyerinin en parlak dönemlerinden biri olarak kaydedildi. Benzema'nın Galatasaray'a katılması durumunda, sarı-kırmızılı ekibin oyun yapısında önemli değişiklikler olacağı kesin. Tecrübeli forvetin, hücumda yaratıcılık katmasının yanı sıra, genç oyuncular için de büyük bir örnek teşkil edeceği düşünülüyor. Onun teknik becerileri, güçlü şutları ve oyun görüşü, Galatasaray'ın ofansif gücünü artıracak ve takımın ligdeki rekabet gücünü yükseltecek. Benzema'nın sahadaki varlığı, Galatasaray'ın uluslararası arenada ses getirmesi için büyük bir fırsat sunarken, taraftarların da şampiyonluk hayallerini pekiştirecek. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Türk futbolunda yeni bir çağ açılabilir ve Benzema, Galatasaray'la birlikte yeni zaferlere imza atma yolunda önemli bir adım atmış olacaktır. Karim Benzema'nın Galatasaray'a transfer olma ihtimali, futbol severler arasında büyük bir heyecan yarattı. Sizce bu efsanevi oyuncunun takıma katılması, sarı-kırmızılı ekibin dinamiklerini nasıl değiştirebilir? Benzema'nın tecrübesi ve yetenekleri, genç oyuncular için nasıl bir ilham kaynağı olabilir? Taraftarların, Benzema'nın performansı hakkında neler düşündüğünü ve onun Galatasaray formasıyla nasıl bir etki yaratacağına dair fikirlerini merak ediyoruz. Bu potansiyel transferin, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında ne kadar önemli bir rol oynayabileceğini düşünüyorsunuz? Benzema'nın hücum hattında yaratıcılık katacağına kesin gözüyle bakılıyor. Sizce, onun gelişimiyle birlikte Galatasaray, rakipleri karşısında nasıl bir avantaj elde edebilir? Eğer Benzema Galatasaray'a katılırsa, onun performansı, takımın uluslararası alandaki rekabet gücünü artırabilir mi? Taraftarların bu konuda düşüncelerini duymak istiyoruz. Benzema'nın Galatasaray'daki varlığı, hem ligde hem de Avrupa'da yeni başarıların kapısını aralayabilir. Futbol dünyasında heyecan verici tartışmalara yol açacak bu olasılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi paylaşarak, bu önemli konuda hep birlikte düşünelim. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için ben. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.